Merhaba sevgili Oğlak Burcu, umarım iyisinizdir. 14 Temmuz haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım sevgili dostum, sevgili arkadaşım. İnşallah şu an Falın Fısıltısı kanalındasınızdır. Evet. Dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah diyerek çevireceğim. Siz değerli dostlar için kapatmış olduğum fincanı. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek sevgili Oğlak Burcu sizlere de göstermek istiyorum. Dilerseniz eğer ruhunuza dokunursam bu video ile abone olmayı, beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı, yorum yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Sizlerin desteği çok kıymetli, çok önemli. Abone olmadan izleyen dostlarım var aranızda. Onları da görüyorum. Onları da davet ediyorum abone olmaya. Evet, daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişiye sesimizi duyuralım. Sevgili Oğlak Burcu, sizlerin kıymetli destekleri sayesinde. Bir paraşüt çıkmış ama arka plandasın, gücünü sessizlikte kullanıyor gibisin. Şu an öne çıkmayı düşünmüyorsun. Planlarını arka planda şu anda yapıyorsun. Kimseyle paylaşmıyor gibisin sevgili Oğlak Burcu. İçsel bir baskı da var aslında üzerinde. Paylaşmama nedenlerin de var. Ya bu kişiler aileniz ya arkadaşlarınız. Yani sizden bekledikleri, sizin hedefleriniz böyle çelişiyor gibi. Arada böyle tartışmalar, münakaşalar var gibi. Ama siz isteğinizi, dileğinizi, hedeflediğinizi gerçekleştirmek için kuralları siz koyuyorsunuz. Zaten koymuşsunuz. Eğer kuralları yıkmak isterseniz de yıkacak yine sizsiniz. Güçlü görünmeye çalışıyor gibisin sevgili Oğlak Burcu. Kırgınlığın var. Bu sizin çocukluk yıllarınızda mı, gençlik yıllarınızda mı yaşanmış olan bir kırgınlık. Ailevi bir konu, ailevi bir mesele ya da bir ebeveynle ilgili olabilir. Bunu gizliyorsun ama bu baskı da seni artık yormaya başlamış. Geçmişte söylemediğin sözleri şimdi ağzından bir anda çıkarabilirsin. Bir anda bu konular konuşulabilir ki zaman gelmiş. Artık senin de yaralarının sarılma zamanı gelmiş sevgili Oğlak. Anlaşılmak istiyor gibisin. Anlaşılmaya çalışacaksın. Haklı olmaya değil de anlaşılmak aslında bu haftanın konusu gibi.
Bir iş değişikliği gerçekleşebilir. İşinizden memnun değil misiniz sevgili Oğlak Burcu? Bir iş değişikliği, bir mekan değişikliği, ofis değişikliği, bir pozisyon değişikliği de olabilir. Ama artık yeriniz değişiyor gibi artık yenileniyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Bu size çok iyi gelecek. Belki istediğiniz bir pozisyon var. Oraya gelme şansını elde etmiş olabilirsiniz. Piko çıkmış ama burada alacağınız kararlarda bu hafta lütfen düşünerek karar alın. Zaten mantıklı bir burçsunuz. Duygularınızı hareket etmezsiniz. Ama yine de bir uyarı var. Bu hafta acele etmeden sabırla yavaş bir şekilde kararlarınızı almanız sizin için daha iyi olabilir. Balık çıkmış. Kısmetiniz var. Bir miras, beklenen bir miras elinize geçebilir sevgili Oğlak Burcu. Özellikle bir işinize son verildiyse, işten çıkarıldıysanız, bir iş meselesi varsa şu anda, işvereninizle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız sevgili Oğlak Burcu, hakkınızı almak için hazırlanın lütfen. İşvereninizin karşısında oldukça güçlüsünüz. Hak ettiğiniz o parayı, tazminatı alma şansını elde ediyor gibisin. Gecikmiş ama sizin istediğiniz gibi olacak. Beklediğinize değmiş gibi. Bir evlilik düşünüyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Hayatınızdaki kişiyle evlilik düşünüyorsunuz. Evlenmeyi istiyorsunuz artık. Zamanın çok hızlı geçtiğini düşünüyorsunuz ve evleneceğim kişiyi buldum dediğiniz bir anda gibisiniz. Ya bu teklif yapılmamış size, bu teklifi bekliyor da olabilirsiniz ya da bu teklifi siz götüreceksiniz. Artık zamanı gelmiş bu teklif sizin tarafınızdan ya da size böyle bir evlilik teklifi gelebilir. Haber yolda. Yani kardeşlerinizle ilgili sevgili Oğlak Burcu, kardeşlerinizle ilgili bir meselede, bir olayda bir barış mı istiyorsunuz? Onlarla görüşmek mi istiyorsunuz? Orta yolu bulmak mı istiyorsunuz? Artık her şeyin halledilmesini, herkesin dostça bir arada olması, bir aile toplantısı ya da ailenin birbirine yakın olmasını mı istiyorsunuz? Geçmişi bırakmak mı istiyorsunuz? Bu söylediklerinizin her biri olabilir bu hafta. Ailece toplanacağınız bir masa etrafında, her şeyin konuşulduğu bir masa.
Bir araya gelmem dediğiniz o aile üyeleriyle bile gelme şansını elde edip konuşma şansını da elde edebilirsiniz. Görüşmem dediğiniz o kişilerle artık görüşmeye başlayabilirsiniz. Hatta aynı düşünceleri paylaşıyor olabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. Birçok konuyu, ailevi konuyu hallettiğiniz, görüşebildiğiniz, anlaşabildiğiniz, aynı frekansta olduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Şu an ailenizle ilgili planlarınız varsa, halledemediğiniz meseleler varsa bu hafta tam zamanı gibi. Eski bir aşk, eski bir partner ne tekrar görüşme isteğiniz bu hafta gerçekleşebilir. Onu çok aramışsın sevgili Oğlak Burcu ve bu hafta bu kişiyle görüşme şansını, ona ulaşma şansını, belki de arıyorsunuz, ulaşamadınız. Ona ulaşma şansını elde ettiğiniz bir hafta. Aslında neden ayrıldığınızı bile ikiniz de bilmiyor gibisiniz. Üçüncü kişilerin etkisi olmuş bu ayrılıkta ama artık bu etki kayboluyor. Negatif etki ortadan kayboluyor ve siz tekrar bu aşka yelken açıyorsunuz ama bu sefer konuşulmayanlar konuşuluyor ve ayrılmamak üzere iki el bir arada. Uzun bir yolunuz var önünüzde sevgili Oğlak Burcu bu kişiyle. N harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Böyle bir kişi var mı tanıdığınız ya da hayatınızda? Böyle bir insan, yalnızsanız böyle bir insan da sizin hayatınıza girebilir. Bir anda olacak aslında her şey ama yıllardır tanıyormuş hissine kapılabilirsin bu insanı gördüğün zaman. Fındık var. Yani dedikodu yapan bir yakınlarınız var gibi. Ve bu dedikodular bu hafta kulağınıza gelebilir sevgili Oğlak Burcu. İki kişi var. Çok fazla dedikodunuzu yapıyor. Bu kişiler, bu iki kişi. Ailenizden olan iki kişi de olabilir. Bu yakınlarınız, akrabanız da olabilir. Bu iki kişiyle yüzleşeceksiniz. Bu hafta bu dedikodu yapan iki kişi. Ama aynı ailede, yani kardeş gibi bu iki kişi. Birbiriyle çok bağlantısı var.
Yeni bir yola çıkmışsın. Bu yolculuğu falın başında da söyledim, aileniz istemiyor gibi. Bu yolculuğa, bu yola ne amaçla çıkıyorsanız aileniz istemiyor, hala da istemiyor. Ve ailenizden birisi bir hanımefendi. Bununla ilgili sizin önünüzde durabilir bu isteğinizin karşısında. A harfi var. İsminde ya da soy isminde bu hanımefendinin. Yani bu hedefiniz, niyetiniz, yürüdüğünüz yol. Yani bu hanımefendinin önünüze bir set çekme durumu gerçekleşebilir. Ama yine aşacak olan, yine kararlılıkla aşacak olan kişi sizsiniz. Her şeyi planlamak seni yavaşlatıyor. Farkında mısın sevgili Oğlak Burcu? Özgürleşmen gerekiyor. Ailenin sorumluluğunu almışsın, kardeşlerinin sorumluluğunu almışsın, belki evlatlarının sorumluluğunu, eşinin sorumluluğunu almışsın. Ama artık özgürleşiyorsun. Artık kendi kanatlarında uçma zamanı gelmiş sevgili Oğlak Burcu. Sadece ben diyorsun. Yurt dışı ile bağlantılı bir konu var ama bu tedaviyle ilgili, bir sağlıkla ilgili, sağlık problemi yaşayan kişinin yurt dışında bir tedavi olma imkanı gecikmiş ama tabii ki. Bu haber size gelene kadar çok gecikmiş ama inşallah bu tedaviden olumlu sonuç alabilir bu hasta olan kişi. Eşinizin ailesinden kişiler var burada, kardeşleri mi artık, kaynınız mı, görümceniz mi? Yani bu kişilerle ilgili bir mesele var. Bu mesele de bu hafta aydınlanıyor. Size yapılanlardan çok pişmanlar. İtiraf geliyor bu kişilerden size. Sevgili Oğlak Burcu, teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun. Her hafta Falın Fısıltısı kanalından sesleniyorum sizlere. Sizleri de bekliyor olacağım. Her hafta bu kanala paylaşın videolarımı efendim. Daha çok kişiye ulaşalım. Başka platformlarda paylaşabilir, benden bahsedebilirsiniz. Evet, 14 Temmuz Oğlak Burcu için hangi mesajı veriyor kartlarımız? Kartlarımıza soralım. Onların rehberliğini alalım. Yeni haberler var bu hafta ve alacağınız bu güzel haberle tekrar ayağa kalkıyorsunuz. Yaşadığınız o sıkıntıların hepsini geride bırakıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Bir tamamlanma yaşıyorsunuz aslında. Bu tamamlanma sonrası da yeni bir başlangıç olacak İnşallah. Hayatınıza yeniden sıfırdan başlama imkanı bulacaksınız. Yeni yolculuğunuz size hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için sağlıcakla kalın efendim. Esen kalın. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz katıl üyesi olarak Kanalıma destek olabilir. Dilerseniz süper teşekkür satın alarak da maddi destek sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, esen kalın.